Muğla'da sürat teknelerinin motorlarını çalarak göçmen kaçakçılarına sattıkları iddia edilen hırsızlık şebekesi Marmaris polisinin eş zamanlı operasyonuyla suçüstü yapılarak çökertildi. Edinilen bilgiye göre Marmaris, Köyceğiz ve Datça ilçelerinde kıyıda bağlı yirmi sürat teknesinin motorunun çalınması üzerine Marmaris İlçe Emniyet Müdürlüğü özel bir ekip kurarak çalışma başlattı. İlçedeki MOBESE kameralarını incelemeye alan asayiş ekipleri, İçmeler Mahallesi Azmak Deresi'nde tekne motorlarını çalan dört kişinin eşkallerini belirleyerek operasyon için düğmeye bastı. Polis, Yunus Nadi Caddesi üzerinde bir ikamette hırsızlık şüphelisi S K, M L, S F ve H Ç'yi kıskıvrak yakalayarak gözaltına aldı. Zanlıların ifadesi doğrultusunda soruşturmayı derinleştiren ekipler, şebekenin diğer iki üyesi F A ve A D'nin Kuşadası ilçesinde bulunduğunu belirledi. Ertesi gün Kuşadası'na hareket eden Marmaris İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri A D ve F A'yı düzenlenen operasyonla bulundukları adreste yakalayarak Marmaris'e getirdi. Zanlıların çaldıkları tekne motorlarını Kuşadası'nda göçmen kaçakçılığı yapan organizatörlere beş ile on beş bin lira arasında sattıkları iddia edildi.
Dedi. Ha şeymiş ya erkek ha şey. Erkek.
Yakalanan şahıslardan A D'nin üç suçtan aranması bulunduğu, diğer beş şüphelinin de suç kayıtları bulunduğu belirlendi. Zanlılarla birlikte iki tekne motoru ve motorları çalmakta kullandıkları aparatlar da ele geçirildi. Polisteki işlemleri tamamlanan altı zanlı adliyeye sevk edildi.